Asal sayı nedir? Asal sayı 1 ve kendisinden başka, 1 ve kendisinden başka, böleni olmayan, burası önemli, pozitif, negatif sayılardan asal sayı olmaz, pozitif tam sayılara verilen isimdir. 1 ve kendisinden başka böleni olmayacak sayının ve pozitif olacak. Burada bir not daha almamız lazım. 1 asal sayı değildir. Burada 1'in bölenine baktığımızda 1'i bölebilen bir tek bir sayısı var. 1 ve kendisinden başka. 1 ve kendisi 1'i hem 1 bölüyor hem de kendisi olduğu için 1, iki şartı sağlıyor. Ama 1 ve kendisi dediğimiz şeyin birbirinden farklı olma şartı vardır asal sayılarda. Bu nedenle bir asal sayı değildir. En küçük asal sayı 2'dir. En küçük asal sayı 2'dir. 2'ye baktığımızda 2'yi bir 1 böler, bir de 2 böler. 2 bölü 1 2'dir. 2 bölü 2 1'dir. 2'yi bölen 1 ve 2 vardır. 1 ve kendisi bölüyor sadece. Başka da böleni yok bu sayının. Pozitif tam sayılara verilen isimdir dedik. Pozitif tam sayı. 2 hakkında bir şey daha bilmemiz lazım. 2'den başka çift sayı olan asal sayı yoktur. Çünkü 2'den sonraki bütün çift sayıları 1 ve kendisi dışında 2 bölecek. Mesela 4'ü ele alalım. 4'ü 1 ve 4 dışında mutlaka 2 bölecek. Çift sayıların tanımı zaten iki tarafından bölünebilen sayılardır. Buradaki 4 sayısı 1 ve kendisi dışında 2'ye bölündüğü için asal sayı değildir. 6 sayısını ele alalım. 1 ve 6'ya bölünür ama 2'ye de bölünür, 3'e de bölünür ekstradan. Bu nedenle 6 da asal sayı değildir. Yani 2'den sonraki hiçbir çift sayının asal sayı olma şansı yoktur. Çift olan sadece ve sadece bir asal sayı vardır. Şimdi asal sayıları sırayla yazmaya başlayalım. 2 asal sayıdır. Sonra 3 asal sayıdır.
4 asal sayı değildir. 3 neden asaldır bakalım. 3'ü bir 1 böler bir de 3 böler. Başka da böleni yoktur. 4 sayısına geldiğimizde asal değildir. 5'i deneyelim. 5'i bir 1 böler bir de 5 böler. Başka da 5'i bölebilen sayı yoktur. 5 de asaldır. 6'nın asal olmadığını söyledik. 7 o da asal sayıdır. 1 böler, 7 böler. Başka da 7'yi bölebilen sayı yoktur. 8 asal sayı olamaz çünkü çift sayı. 9'a geliyoruz. 9'u 1 böler, 3 böler, 9 böler. 1 ve kendisi dışında 3 de böldüğü için 9'u 9 asal sayı değildir. Yani tüm tek sayılar asal olacak gibi fikre kapılmayalım. 9 asal sayı değil. 10'u denemeyeceğiz. 10 çift sayı. 11'i deniyoruz. 11 asal sayıdır. 1 ve 11 böler. Belli bir yere kadar asal sayıları yazmayı net olarak bilmeliyiz. 12'yi denemeyeceğiz. 12 çift sayı. 13'e bakacağız. 13'ü de yalnız 1 ve kendisi böler. 13 de asal sayıdır. 15'e geldiğimizde 14'ü denemedik. 14 çünkü çift sayı. 1 ve kendisi dışında 2'ye bölüneceği garanti. 15'i 1, 3, 5, bir de 15 böler. 15'in de asal sayı olmadığını açıkça görebiliyoruz. 1 ve kendisi dışında 3 ve 5 de bölüyor. 15 asal sayı değil. 17'ye geldiğimizde 17'yi 1 ve sadece 17 böler. İstediğimiz kadar araştıralım. Başka böleni yoktur. 17 de asal sayıdır. Bu şekilde hızlı hızlı ben bazı asal sayıları yazayım. Göz aşinalığı olsun. 19 asal sayıdır. 21 asal sayı değildir. 23 asal sayıdır. 25 asal sayı değildir. 27 asal sayı değildir. 29 asal sayıdır. 31 asal sayıdır. 33 değildir. 35 değildir. 37 asal sayıdır. Böyle gider. Şimdi burada asal sayılarla ilgili en küçük asal sayı kaçtır dendiğinde bize hemen 2'yi yapıştırmalıyız. İki basamaklı en küçük asal sayı kaçtır? 11. Buraya bir not alalım. İki basamaklı en büyük asal sayı. İki basamaklı en büyük asal sayı. En büyük asal sayı 97'dir. Bunu da TEOG sınavına girerken ezbere bilmemizde fayda vardır. 3 basamaklı en küçük asal sayı ise 3 basamaklı en küçük asal sayı 101'dir. Bu bilgiler de bize test soruları çözerken zaman zaman fayda sağlar. TEOG sınavında asal sayıdan direkt bir soru beklemiyoruz. Fakat asal çarpanlara ayırma konumuz başladı. Aralarında asallık konumuz başladı. Bu nedenle asal sayı kavramının tam olarak ne olduğunu bilmemiz gerektiği için bu videoyu çektik. Şimdi asal sayıyı tekrar edecek olursak, bir ve kendisinden başka böleni olmayan pozitif sayılara asal sayı denir. Negatif asal sayı yoktur. Bir asal sayı değildir. Bunu da kafamıza iyice yerleştirmemiz lazım. En küçük asal sayımız 2'dir. Ve 2'den başka çift asal sayı yoktur. Çünkü hepsini bir ve kendisi dışında çift sayıları 2 böler. Bunun dışında bilmemiz gereken tek tek sayıları böyle ele alıp onu bölen bir ve kendisi dışında başka sayı var mı diye bakarak o sayının asal olup olmadığını tespit ediyoruz. Asal sayılarla ilgili videomuzu burada noktalıyoruz.